Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'a. Şimdi şu 4 bloğu bana ver şimdi. Tanıtacağımı söylemiştim. Ve bakacağımızı söylemiştim. Artık bence bakmanın zamanı geldi. What? Bilmem ne bilmem ne. Bundan bir tane kırmam mı gerekiyor? Gene sınır var. Hiçbir şey anlamadım. Yine sınır var. Ya ne oldu? Diğer bölümde tanıtacağım demiştim ama. Diğer bölümde acaba tanıtacağım deyince mi oldu lan? Bir saniye. Bekleyin. Gidelim. Buradan da geçemiyoruz. Sandığı aldık hatta, bak eşyaları bile var. Bir saniye, ne diyor ya? Al. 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 Rastgele blok koy falan mı diyor? Ne diyor? Ya çok gıcık oldum valla. Diğer bölüm görmüşsünüzdür. İzlemeyenler varsa bir önceki bölümü izlesin. Of ya. Sesi güzel mi? Büyük ihtimalle güzel değil. Bana da valla çok güzel gelmiyor da. Ne bileyim, stresimi falan atıyorum. Bekle bakayım. Headshot yer misin sen? Dön lan bana. Bana dön. Bana dön. Bak sana süt vereceğim. Sana mama vereceğim. Of, tek atıyoruz. İyiymiş. Tek atabiliyoruz. Bu iyi. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Heh, şimdi alabilirim. Neredeler? Heh, evet duruyorlar. Almayacağım demiştim ya arkadaşlar. Ben direkt geçebileceğimizi zannetmiştim. O yüzden almayayım ya, boş ver, boşa kırmayayım dedim. Şimdi de sınır geri kapandı. Arada bir kapanmıyor arkadaşlar bu arada. Arada bir kapanıyor diye bir şey yok. Şimdi öylesine kapandı vallahi. Ben bir kere oynadığımda kapanmamıştı. Ne oldu anlamadım. Gıcıklığı tuttu ya oyunun. Aa. Bir saniye. Ne diyor?
Al tıklıyorum. Al tıklıyorum. Al. Al tıkladım. Şimdi mi sınır açıldı? Özür dilerim ekran böyle kapandıysa daha yeni. Şu an kapandı. Çok göremiyor olabilirsiniz. Ben de çok göremiyorum. Ne oldu şimdi, açıldı mı? Şimdi de kapalı hala ya. Sınırınızı kırarım ya. Sınır da görünmez. Blok gibi bir şey baksana. İçi kırılıyor ama. İlginç. Git lan buradan. Bura benim mekanım. <laughs> Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Vallahi şunu da buraları da kırıyorum. Yoksa eşit olmaz ev. Şu arkasındakileri de kırıyorum. Valla bunları yanlış yere koymasaydık tam olurmuş. Keşke yanlış yere koymasaydık ya onları da. Tamam. Başardık. Bu da bitti. Kapımızı da kapatalım. Evet. Küçücük bir kule. Ama içine girilmiyor. Şaka yapıyorum. Ama görünmüyor. Gel sen bakayım. Ya sen çıktın şimdi de. Aa, bir şey yazdı. Köşede. Bekle bir saniye. Öl bir. Öl bir sen. Öl bir sen küçük. Heh. Bir saniye. Ne oluyor? Kilit mi açıldı? Kilit mi açıldı? %100 kilit açılmadı. Evet demiştim. Geri dönüyor. Vay be. Geri dönüyoruz ya. Bir saniye. Çok merak ettim. Burada ne var? Oha. Bak bayrağı görebiliyor musunuz? Bak bayrak var şurada. Bekleyin hatta. Göremeyenler için ben gideyim. Hem de sınırı göstermiş olurum. Arkadaşlar sadece orada sınır yok. Bak gösteririm ben de. Aha sınır bak ilerleyemiyorum. Bakın bayraklık. Aa köymüş. Bak değişik bir tane köy var şurada. Görüyor musunuz? Onu göstermeye çalışıyordum. İnşallah görmüşsünüzdür. Görmezseniz sınır bittikten sonra vallahi gösteririm. Ne yapıyorsun? Yapıyor ya. Yapıyor ya.
<gasps> Sen kimsin? Ya ya. İki bölümdür. Çok sıkıcı geçiyor. Aa pardon, bu üçüncü bölüm. Bir önceki bölüm 2'ydi. İkinci bölümden önceki bölümde 1'di zaten, saymayı biliyorsunuz. Bilmeyenler varsa diye soruyorum. Çünkü bilmeyen bazı, benim bir tane arkadaşım var. Onun kardeşi de izliyormuş. 1 yaşında falan. Daha okuma yazmayı bile hiçbir şey bilmiyor. Konuşmayı onu da bilmiyor tabii ki de ya. Bilmiyor. Yani hiçbir şey bilmiyor. Bebeği var. İzletiyorlar. Anlıyorum, ben de anlamıyorum ama isim vermiyoruz. Neden? Çünkü bir sürü adı olabilir. Ve bir sürü adlı kardeşi de olabilir. O yüzden isim vermiyoruz. Aa, keşke kendi yumurtasıyla öldürseydim. Bekle bakayım. Eve yumurta atacağım. Çıkarsa benim adım Osman olsun. Çıkmayacağını bildiğim için attım ya. Eve atacaktım. Bravo Cihan. Oha. What? 3 bloktan atlayabiliyor mu? Uy. Vay be. 3 bloktan atlayabiliyormuşuz. Ne diyor? Aa, bir saniye. R ile başlıyordu. Remir bilmem ne. Bir saniye. Bizim odunumuz yok. Hemen o zaman odun alalım. Ver odunu. Kesin bir tane daha odun kömürü yapmamızı istiyor. Vallahi bilmiyorum. Şunları da fırına koyalım. Ondan sonra videoyu yavaştan bitirelim. Oy, meşale geldi. Ne oldu? Nasıl ya? Ha, buraya koyulmuyordu arkadaşlar. O zaman şuraya koyalım. Koyulmuyordu oraya, doğru. Çıkloy. Aynen bak, şeyimiz yokmuş. Direkt oduna çeviriyorum bir tanesini. Evet, yanlış yere koydum. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.